Oyun defterine herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Ne oynayacağız değil, bir icat göstereceğim. Evet, icatlar serimize de böyle giriş yapmış oluyoruz. Çok nadir çekebilirim. Bilmiyorum yani. Bugünkü konumuz vagonun gizemleri, yani vagonun gizemli yanları. Vagon çok yönlü bir araçtır. Valla gerçekten güzel bir araç. Şöyle video açısından sıkıntı çıkmasın diye. 1.7.2'deyim bu arada. Vagon çok yönlü bir araçtır. Çok güzel özellikleri vardır. Mesela direkt başlayalım. Evet, vagon bir yerden bir yere ulaşım için ray koymak yerine birden fazla vagonla ulaşım çok daha kolaydır. Vagon bize ulaşım açısından gayet hızlılık sağlıyor. Mesela o veya oha, köylü bindi. Neyse. Onu bir öldürelim biz. Köylünün bineceği hiç aklıma gelmemişti. Öl. Sen de öl. Tamam. Oha, köylünün içinden taş çıktı. Neyse. Biz tekrar şöyle bir girişimizi yapalım. Evet, vagon böyle ulaşım için, gizemlilik için, kilit için çok yönlü bir araçtır. Gayet güzel. Geldik mekanımıza. Öncelikle vagonun çok bilinmeyen bir bugu var. Onu hemen bir açıklığa kavuşturalım. Şöyle bir tane de şunlardan alalım. Ne yapıyorsunuz lan? Girmeye mi çalışıyorsunuz? Girin hadi. Neyse. Vagon <clears throat> bakın buga sokuyor. Milleti buga sokuyor. Ve o şu an bugda. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bugda derken öleceğiz şimdi, aman. Evet. Ya hafif bir giriş. Evet, evet, düştü. Hatta düştü. Ya da düşmemiş. Böyle bizi buga sokuyor. Kendimiz de düşebiliriz. Onu nasıl yapacağız? Tabii ki de TNT ile. TNT vagonu kıracak. Önemli olan vagon kırmak. Şöyle göstereyim. Çok güzel bu. Bir şeyde oluyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal olmayacak ama olur belki. Evet, düştüm ama büyük ihtimal kreatifde yapın bunu, yoksa ölürsünüz. Dünyanın aşağısında çok güzel bir yöntem aslında. İki ark mesela şöyle bir mekan yaparsınız. Şöyle altına girmek için. Şuraya vagon sistemi koyarsınız. Arkadaşınız ilk gelir, sizi kırar, siz altına girersiniz. Buradan da siz arkadaşınızınkini kırıp evlerinize giriş yaparsınız. Şimdi vagon çok yönlü bir araçtır demiştik.
Öncelikle vagonun bu özelliği çok güzel. Blokların içine girebiliyor. Buraya nasıl gireriz? Biz buraya nasıl giriş yaparız? Buna tıklarız önce. Baktık. Burada bir tane daha var. Hop, buna tıkladık. Ve biz buraya durmak istemiyoruz. Gizli bir giriş bu. Burada shift'e tıkladığımızda hop başka yerdeyiz. Evet. Bu özellik vagonun teleport yapabildiği bir teleportu sağlayabilen bir özellik. Yani mesela bu bloğun içine giriyor. Buradaki bloğun içine girmiş bir vagon. Bunu internette güzel kaynaklardan bulabilirsiniz. Bunun yapılışını göstermemem lazım. Ya göstermemem lazım değil de çok zaman alır. Şimdi vagon nasıl teleport eder? Vagon buna bindiğinizde, shift'e bastığınızda en yakın değil de böyle rastgele herhalde, bilmiyorum. Kafasına göre bir yere, kendine uygun olan bir yere koyar. Mesela vagondan indiğiniz zaman buraya koymak yerine vagon sizi ta buraya attı. Buraya da koymadı. Siz burayı kapatırsanız bu sizi buraya atar. Siz burayı kapatırsanız büyük ihtimal şuraya atacak. Atmadı, evet, buraya attı. Kafasına göre dediğim için, dediğim gibi burayı açarsak buraya atar. Şimdi bu bir çok güzel bir yöntem teleport olabilmek için. Şöyle bir yer açtığımızda buraya atacak mı? Atmadı. Burayı kapattığımızda tek blokla da kapatabilirsiniz şöyle. Kendinden yükseğe ışınlayamayacak çünkü. Evet. Kendinden bir blok yükseğe ışınlayamıyor. Bunun teleportunu sağlamak için geliştirilmiş bir şey. Sen buraya teleportlamak istiyorsan burayı kapatırsın. Buraya teleportlamak istiyorsan burayı kapatırsın. Adventure map'lerde belki kullanılır. Sırada bu yöntem var. Şimdi biz buraya nasıl giriş yapacağız bu mekana? Burada teleport özelliği daha fazla açıklanıyor. Buraya gizlenmiş vagon var. Sağ tıkladığımızda evet, vagonu kırdık. Oh ne güzel. Yanlışlıkla sol tıkladım ve vagon mort. Evet, şuraya bir vagon yerleştirebilirsem hemen hızlıca. Çok güzel, vagonu kırdım. Ne mutlu bana. Neyse. Böyle böyle. Tamam. Normalde gözükmeyecek. Bunun rayını kırarsanız altındaki gözükmez. Şimdi buna gittik. Kapkaranlık. Shift'e bastığımızda bizi nereye attı? Buraya bindik. Buraya attı. Şimdi biz bunun içindeki yere, istediğimiz yere teleportlamak istiyorsak mesela şuraya teleportlasın. Burayı açtık. Tıkladık. Shift attık ve buraya teleportladı bizi. Veya şuraya teleportlar mı bilmiyorum. Bir deneyelim. Hop. Bakalım. Evet. Bu alandaki istediğimiz yere, ki bu alanı büyütebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Hatta bir deneyelim. Ama büyük ihtimal bizi buraya atacak. Giriş yaptığımız yere atacak. Şurayı şöyle kapatalım.
Bunu istediğimiz kadar büyütebilir miyiz? Mesela bizi şuraya, hatta bir blok şöyle yapabiliriz. Çünkü bir üstüne yapamıyor. Mesela şuraya atabilir mi bize? Time set day. Bu arada az önce dünyadan aşağı düştüm de. Hayır, atmadı. Bu kadar uzağa atamıyor. Buraya atar büyük ihtimal. Deneyelim. Deneyemiyoruz. Denedik. Evet, dediğim gibi buraya attı. Sanırım 1, 2, 3, 4 filan, 4-5 blok öteye filan atıyor herhalde. Fakat biz burayı da kapatırsak, buraya da atamayacaksa, sadece buradan giriş varsa bir buraya atar. O zaman böyle yaparız. Girişi buradan sağlarız. Buraya da atamaz. Tamam. Kendinden bir blok yükseğe atamıyorsa şöyle yaparsak girişi sağlarız. Güzel. Evet. Şöyle yapalım. Nereye attı? Buraya attı. Ama biz buraya atmasını istiyoruz. Atacak mı? Neyse, buga soktuk orada. Bir saniye. Çok sıkıntılı ya. Hı, tamam, sesim de çok kötü ha. Şimdi burayı bir kapatalım. Buraya giriş yaptık. Shift tıkladık. Geri buraya attı bize. Burayı kapatırsak. Giriş yaptık. Shift tıkladık. Evet. Bug'a girdik. Bu sefer inemedik. Gördüğünüz gibi etrafını açamadı. İşte dediğim gibi bu blok içerisinde şu an bug'a girdik. Bunun içine ışınlanırsak inemiyoruz. Evet, aynı yerde indiriyor yani bizi. Hatta bir dakika. Bu aynı yerde de indirmeyi kapatalım. İyice bu bug'a girsin bu. Evet, inemiyoruz. Hiç inemiyoruz. Çok güzel. Neyse. Bu istediğiniz yere teleportlanmayı sağlar. Mesela bir adventure map yapıyorsanız oradan buraya ışınlanırsınız. Sonra buraya pistonla blok koyarsınız. İkinci gelişte de buraya ışınlamasını sağlarsınız. Şu an oraya ışınlayacak beni. Evet, buraya ışınladı. Ya da şuraya ışınlayacak beni. Bakalım hemen. Evet, buraya ışınladı mı? Yok, hayır, burayı kapatmamışız. Buraya ışınlaması lazım. Evet, ışınladı. Böyle teleport özelliği var. Bunu kullanabilirsiniz. Çok güzel bir özellik, ben seviyorum. Bir de bir mekanın içine girmesini sağlar. Burada göstermeye çalıştım ama orada tam gözükmedi. Bir mekanın içine girmenizi sağlar. Girdik. Bu arada beni buradayken buraya atıyor. Buralara atmıyor. Buralar kapanırsa buralara atıyor. Dediğim gibi en rahat yere atıyor kendini ki. Buradan çıkmak için de şurada yer var. Kendinize gizli bir yer oluşturabilirsiniz. Hatta bunu Kapatabilir miyiz? Kimse görmesin diye, giriş yapmasın diye. Bu şekilde bizi dışarı attı. Evet. Giriş ve çıkış. Büyük ihtimal hangi bloğa girikse o tarafa atmıyor. Dışına atıyor. Hangi bloğa girikse evet dışına atıyor. Burada da bu bloğa girik, bunun dışına atıyor. Evet, dışına attı. Bu yani şans denebilir. Kendinize böyle mapler hazırlayabilirsiniz. Gayet güzel bir yöntem bence. Ama ben yani bu vagonla neler neler yapılır da. Çok güzel şeyler yapılır. Şunları da bir kapatalım, ölsünler orada. Yani şu olay zaten beni benden alıyor. Çok güzel bir olay bu. Şurada bir yer var. Evet, şimdi böyle. Ooo. İşte böyle güzel bir olay. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Oyun defteri. İyi günler diler. Şimdi çok saçma bir çıkış oldu. Bir seri yapmayı düşünüyoruz ama bize önerilerinizi sunarsanız seviniriz. Çünkü
Yapacak seri bulamıyoruz. Yani multiplayer olması muhtemel. Hayran mapleri göndereceğiz birkaç kişi. Onları çekeriz inşallah uzunsa. Uyku geldi. İşte dediğim gibi. Yapacağız bir şeyler artık yani bir şeyler çekeriz. Mübalağa sanatı adlı bir şey çekmek istiyorum. İşte olmayan şeyleri olmuş gibi, gerçekmiş gibi, doğalmış gibi anlatmak. Ki bu kanal açtığımdan beri aklımda olan bir şey. Bir belgesel, hayvanların belgeseli Minecraft'ta. Bir de mübalağa sanatı aklımda olan bir şey. Fakat hiç yapmak nasip olmadı. İnşallah onları da yaparız. Çok fazla konuştum ben. Doğru, fakir miyiz? İşte birkaç seriye başlayacağız inşallah. Empire Earth olabilir belki. Belki de Counter Global Offensive alırsam. Sims 4 belki gelir. Belki ama. Başka ne gelir ya? Film. Ha, Efsane Hırsızlar belki çekeriz. Ya vakit bulamıyoruz cidden. Yani arkadaşların hepsini bir arada toplamak vakit bulamıyoruz. Hepiniz istiyorsunuz biliyorum ama işte vakit bulsak çekeceğiz. Çok güzel oldu filmimiz. Başka ne diyeceğim? Başka ne diyeceğim? Reklam yapabilirsiniz sayfada tabii ki de parayla. Bedavaya reklam da yapıyoruz ama onu Genç YouTubers adlı grubumuzda yapıyoruz genellikle. Yapacağız yani ileride. Bu paralar boşa gitmeyecek. Sizin yararınız olacak. Merak etmeyin, kendimi harcamıyorum. Kendimi harcıyorum da çok az bir kısmını. Kendimize harcamamız yani ben çok emek verdim bu kanalda. Paylaşın kanalımızı, abonemiz artsın, çekilişlerimiz olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Çok uzattım. Hadi bay bay.